Sayın Serdar Bostancı, Laterna T V'ye tekrar hoş geldiniz. Bizi kendi ofisinizde kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İlk bölümde sizi tanıdık, motor sporları ile ilgili bir takım bilgiler aldık. Hatta bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından bu yana kim bilir ne anılar biriktirmişsinizdir. Onlardan bir kısmını bizlerle paylaşırsanız çok seviniriz.
O kadar çok e, anı, o kadar çok e, anlatacak e, şey var ki. Geçen programda sporun nereden nereye geldiğinden bahsetmiştik. Ben e, çok amatör koşullarla bu spora başladıktan sonra yetmiş beş ile bin dokuz yüz seksen dört arası dokuz sene. Geriye baktığımız zaman dokuz sene çok uzun görünmüyor ama o yaşlarda, yirmili yaşlarda birisi için dokuz yıl ömür kadar uzundu. Kendi imkanlarımla bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Hep en iyiyi, en iyiyi yapmaya çalışıyordum. Farklı otomobiller, işte Anadolu, Anadolu S T C, Süper Anadolu, M K bir Escort, M K iki Escort. Olabildiği kadar kendi imkanlarımla çok ufak sponsorluklarla seksen ikiden sonra falan. Derken bir gün rahmetli Renç, ki hep söylüyorum benim motor sporları hayatımdaki en önemli figürdür, kilometre taşımdır, idolümdür, hocamdır, takım arkadaşımdır, rakibimdir. Beni o senelerde kurulan Marlboro takımının e, ikinci pilotluğuna layık gördü. E, yani e, onun e, benim için o gün, o günlerde ne kadar bir büyük bir gurur olduğunu, gururlandığım kadar da ne kadar büyük bir yük olduğunu, ne kadar büyük bir ayrıcalık olduğunu, onlara layık olmam gerektiğini o gün anladım. Sponsorluğun ne demek olduğunu, sponsorlukla yarışmanın cepten yarışmakla arasındaki farkını. Çünkü kendi cebinizdeki parayla yarıştığınız zaman yavaş gidersiniz, hızlı gidersiniz, canınızın istediği kadar gidersiniz. Canınız istiyorsa yarışın ortasında yarışı bırakırsınız. Ama e, bir sponsorla yarıştığınız zaman iş e, öyle değil. E, ki e, o dönem bin dokuz yüz seksen dört falan rahmetli Renç'in benim yerine getir, yerime getirebileceği onlarca pilot vardı. Onlar da aslında sırada bekliyorlardı. Onların arasından e, seçilip Marlboro takımının ikinci pilotu olmak, yani Renç'in yanındaki, Renç'in takım arkadaşı olmak benim için çok büyük bir ayrıcalık ve çok büyük büyük gurur kaynağıydı. Daha sonra bu devam etti, devam etti. Yine Renç'in benim otomobil sporlarındaki hayattaki önemli yerlerinden birine gelmek istiyorum. Ben seksen altı senesinde büyük bir kaza geçirdim. Ben çok fazla kaza yapan bir pilot değildim. Birkaç kaza yaptım. Yaptığım kazaların hepsi büyük kazalardı. Birkaç ay yatmak zorunda kaldım. Sol kolum E, otomobilin altında kalmıştı attığım takladan e, ötürü. E, hem adalelerim hem sinirlerim e, kopmuştu. Mikro cerrahi ameliyat, sekiz buçuk saat süren bir ameliyat geçirdim. Sonra fizik tedaviler, kolumun tekrar yerine gelmesi falan falan falan. Ve ben fikren Motor sporlarını e, bırakmıştım. E, tamamen bırakmıştım, artık yarışmayacaktım. Ve bir akşam evimin kapı kapısı çalındı. Rahmetli Renç ve yine rahmetli oldu Romolo Marco Poli, o dönemdeki rahmetli Renç'in e, kopilotu. E, onlar geldiler. Dediler ki Serdar, Philip Morris'ten geliyoruz, Marlboro'dan. Böyle böyle yeni bir Mitsubishi takımı kurduk. Mitsubishi ile yarışacağız. Sana da bir otomobil vereceğim. Ya Renç, yani ben yapamam. Ben koşu sakatım. Kullanamam. Yaparsın paşam dedi. Allah rahmet eylesin. O paşam lafı onun çok. Yaparsın paşam dedi. Ben dedi inanıyorum dedi. Kullanacağım araba da yine enteresan, sağdan direksiyon. Japonya'dan gelmiş bir Mitsubishi Lancer, sağdan direksiyon. Ya Renç diyorum, benim sol kolum sakat, sol elimle vites değiştireceğim. Beni öyle bir ikna etti ki yani ikna ile emir arasında yapacağım diyor yani. Yolu yok. Ve e, nurlar içinde yatsın. E, beni spora tekrar geri döndürdü. Eğer o akşam kapı çalınmasaydı, Renç e, gelip de bana o kadar radikal bir şekilde bu teklifi yapmasaydı, Serdar Bostancı'nın bin dokuz yüz seksen altı senesinde motor sporlarıyla ilişkisi bitmiş olacaktı. Bir daha da geri dönmem gerçekten imkansıza yakın zordu. Hem Renç'ten gelen teklifin e, kalitesi artı beni ancak böyle bir şeye, çünkü ben kararımı vermiştim, bitirmiştim yani motorsporu. Beni böyle bir şeye ancak Renç ikna edebilirdi. Yani hem ona duyduğum saygıdan, ona hayır diyemememden, hem de onun dominant karakterinden yapacaksın dedi. Yani emir verdi bir nevi. Ve e, o sayede e, bugünlere geldik.
Çok zor bir spor yapıyorsunuz. Her yönüyle zor. Ailede nasıl karşılandı bu? Nasıl ilişkiler gelişti?
Şöyle söyleyeyim, kolay olmadı tabii. O zamanki Türkiye'yi düşünün. Yani otomobil yarışçısı olmak, sonuçta rally, pist, tırmanma, sonuçta otomobil yarışçısı olmak. Hiçbir ailenin çocuklarının yapmasını isteyeceği bir iş değildi. Diğer her şeyden önce tehlikeliydi. Ben hep röportajlarda, benim belgeselimde de bahsediyorum. Annem, Allah rahmet eylesin, benim ilk sponsorumdur. Ben ilk birkaç yarışıma babamdan gizli e, girdim. Hatta daha da enteresan, babamdan gizli girdiğimi zannediyorum. E, yani biliyorsunuz o bizim dönemde anne baba, özellikle babalar çocuklarıyla fazla yüz göz olmazdı. Yani öyle bir ilişki vardı. Annem de bana, bak babanın haberi yok. Sen ralliye giriyorsun, işte al şu parayı, şunu şöyle yap, bunu böyle yap, aman dikkat et, aman bize haber ver falan diye. E benim e, babamla yüz göz olmamam için sanki babam bilmiyormuş gibi ilk üç dört ralli gitti. Fakat daha sonra ben babam rahmetli olduktan sonra annemden e, duydum ki ya babam biliyormuş, babamın haberi varmış. Ben bilmeyeyim diyormuş e, sadece. E, sonraki senelerde tabii ben başarılı olmaya başlayınca, eve kupalar getirmeye başlayınca, işte televizyonlarda, gazetelerde, dergilerde yer almaya başlayınca babam da benimle hem gurur duydu, hem benim önemli destekçilerimden biri oldu. Aslında babamın Bu işe yatkınlığı da var. Şöyle ki yatkınlığı da var. Ee, babam Türkiye'nin ilk sivil uçak pilotlarından. Kayseri Tayyare Fabrikası kökenli. Yani Kayseri Tayyare Fabrikası'nda tayyare üreten, sonra ürettikleri tayyarelerle kendileri uçan, Tayyare, Kayseri Tayyare Fabrikası kapandıktan sonra da sivil pilotluğa geçmiş ama yani babam bin dokuz yüz kırk beşlerde falan, kırk dörtlerde, kırk beşlerde uçmayı bırakmış. Yani çok eski tarihlerde olan şeyler ama tabii hani bir pilot, bir ralli sürücüsünün adrenalinini ve hislerini normal bir kişiden, herhangi sıradan bir kişiden çok daha iyi anlıyordu. Sonra dediğim gibi yani hep bana olan desteği devam etti. Buradan isterseniz benim aileme doğru geçelim. Ben eşim Yeşim Bostancı, o da motor sporlarının içinden. Biz camiada tanıştık. Yeşim Hanım o dönemlerde Sevim Sipahi'nin kopilotluğunu yapıyordu. Birkaç sene şampiyonluklar kazanmışlardı. Ve yani bu her zaman söylüyorum, benim bugünlere gelmemdeki benim en önemli destekçilerimden birisi de eşim Yeşim Bostancı olmuştu. Hep benim arkamda, yanımda destekçim olarak. Oradan Murat Bostancı'ya geçelim isterseniz. Çok açık konuşmak gerekirse benim Murat'ın ralli pilotu olması yönünde çok büyük bir isteğim, baskım olmadı. Tam tersi bu işin tehlikelerini, bu işin risklerini en iyi bu işin içinden gelenler biliyorlar. Onun için benim geçtiğim o çok zor ve tehlikeli yoldan oğlumun geçmesini istemedim açıkçası. Onu bu işe özendirmek için veyahut ısrarla bir şeyler yapmadım. Ama o benim şampiyonluk kasetlerimi seyrederek büyümüş. Hatta sonradan anlatıyor yani aynı aynı yarış kasetini on kere falan seyredermiş. Üstte o zaman kasetler vardı. O V H S ve Betamax kasetler vardı. Daha sonraki dönemde de bu işi çok istediğini, otomobil sporuyla çok ilgilenmek istediğini söyleyip biz inandırdıktan sonra biz de onu desteklemeye başladık. Ama yani yarış pilotu olmak ve motor sporlarının içinde olmak bizim Murat'a olan baskımız değil, yüzde yüz Murat'ın kendi kararıdır. Hatta geçen muhabbetimizde bahsetmiştim, Murat Oxford Brookes'ta okudu. Oradan motor sporları mühendisi olarak mezun oldu. Halbuki o okul otomotiv mühendisliği öğret-, mezun ediyor, makine mühendisliği mezun ediyor. Ben her sene, ya Murat, çünkü ilk iki seneyi makine mühendisi olarak okuyorlar. Üçüncü sene otomotiv, dördüncü sene motor sporu. Murat emin misin? Ya ne yapacaksın motor sporları mühendisi olup? Sen gel hadi makine mühendisi ol. İki sene sonra hadi otomotiv, onu bile kendisi inat ve ısrarla ben motor sporları mühendisi olacağım kararını verdi. O da onun sportif kariyerine, şu andaki birlikte çalışmamıza, şirketimize, e, takımımıza olan pozitif etkilerinin büyük bir kısmı da İngiltere'de okulunda e, öğrendiklerinden kaynaklandı aslında.
Peki şimdi böyle durup geçmişe baktığınızda bugünden neler hissediyorsunuz? Çünkü hani çok uzun bir süre yaşanmış büyük, büyük bir şey var. Çaba var, çalışma var, Bunlar sizi büyük bosta büyük onur veriyor. Ee, bir şekilde bir haz duyuyorsunuz. Onları bize bir anlatabilir misiniz, paylaşabilir misiniz?
Allah'ın şanslı kullarından biri olarak addediyorum. Buradaki en büyük anahtar işimin hobim olması. İşimin e, hobim olması cümlesini kuruyorum ama diğer taraftan da benim işimle ilgili birisi bahsederken hobin dediği zaman da kızıyorum. Yani benim işimi ben hobim olmayacak kadar ciddiye alıyorum. Hatta birileri böyle konuşurken işin dediği zaman, işin, şirketin, garajın dediği zaman ona da kızıyorum. Yani ben bu işi işim olmayacak kadar, sadece profesyonel işim olmayacak kadar e, önemsiyorum. Büyük resme baktığım zaman bu aslında benim hayatım ve yaşam biçimim. Yani yaşamım yani bu motor sporu, otomobil sporu, rally benim e, tamamen yaşamım. Çok uzun süre tatil yapmadığım oluyor. Yani biz gençliğimizde de yani Yeşim Hanım'la yazın e, herkes tatile giderken biz tatil şansımızı yurt dışında bir rally seyretmeye, e, yurt dışında bir motor sporu aktivitesi seyretmeye falan harcardık. Yani bir tabir vardır <laughs> biliyor musunuz? Biraz amiyane olacak ama e, deliye her gün bayram diye bir laf vardır.
Estağfurullah.
Benim zaten hayatım bu yani. Ben zaten kendimi sürekli tatil yapıyormuş gibi hissediyorum. Gittiğim her yarış, her yarışta gördüklerim, tanıştığım insanlar, yaptığım işler, bambaşka ortamlar. Dolayısıyla e, hem e, şükrediyorum, hem e, çok mutluyum, hem de yaptığım işten de açıkçası gurur duyuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbetti. Başarılarınızın ve yetiştirdiğiniz gençlerin başarılarının artmasını diliyorum. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.